Geçtiğimiz Sokakların yeni bölümünden herkese merhaba, ben Taha.
Ben Bilgesu.
Hoş geldin Bilgesu.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Taha.
Ben de hoş buldum. Genel hava koşullarını da göz önüne alarak biraz burunlarımız tıkalı olabilir ki <laughs> benim birazcık <laughs> ama Bilgesu'nun birazdan fazla <laughs> olabilir.
<laughs>
Dolayısıyla sesimize artık e, maruz kalanlar bizi affetsin ya da bu şekilde de beğenebilirler <laughs> diyeyim. Şey, bu bölümün konusu biraz benim son iki haftama dayanarak e, aklıma gelen bir şey aslında ve o konu da şu. İstanbul'un koşuşturması ile Ankara'nın sakinliği arasında bir şeyler konuşalım dedim ben. Bilgesu da tabii ki olur dedi. Ve buradayız. <laughs>
Evet.
Aynen. Ya aslında hayatımın hiçbir döneminde İstanbul'da net uzun vadeli bir yaşamım olmadı. Askerliği yapmak dışında, ama o askerlik farklı bir parantez ve bir portal, yani bir başka dünya. Onun dışında sadece turist olarak ya da çalışmak için birkaç günlük programlar dahilinde gittim ama İstanbul'daki insanların koşuşturması öyle bir koşuşturma ki <laughs> yani böyle hiç kimsenin sakinliği yok. Herkes aceleci. Ve Bilgesu sen de görmüşsündür ama ara sıra sen de böyle aklına gelenleri söyle. İlk İstanbul'a gittiğim dönemlerde, bunu yayında anlattım mı emin değilim ama bir daha anlatacağım anlattıysam da. İlk İstanbul'a gittiğim ya da ilk demeyeyim ama ilk gittiğim seferlerden birinde şöyle bir şey olmuştu. İlk defa Marmaray'a biniyorum. Marmaray'la karşıya geçiyoruz. Karşıda indiğim yerde insanlar kapı açıldığında koşmaya başladı. Yani Marmaray'dan dışarı koşuyorlar. Kuzenime sordum. Dedim ki bunlar nereye koşuyor? O da dedi ki asansöre koşuyor insanlar. Tamam, iyi dedim. Sonra şeyde fark ettim durumun vahametini mi diyeyim artık. O kadar çok yukarı çıktık ki <laughs> yani asansör sırası beklemek tabii ki iyi bir şey olmayabilir. Ama o asansörleri biraz daha ihtiyacı olanlar kullansa diye de düşündüm. Çünkü orada hepsi de gençti ve koşuyorlardı. Bu koşuşturma sadece bu Marmaray'a özgü bir şey değil. Herkes dakika tutar gibi A noktasından B noktasına nasıl gidecekse bunun talimini yapıyor ve evet şimdi bu saatte buraya gidilir, bu saatte buraya gidilmez. İşte seninle şu zaman buluşurum ama şu zaman dönmem lazım. Yani başından sonu belli olan bir buluşma programına dahil oluyorsun. Yani bu Ankara için çok söz konusu olan bir şey değil ki. Bizim Ankara'da bir uçtan bir uca yani bir saatte gidilir herhalde. Bir saat sürmeyebilir. Yani çok uzak olduğu halde yani. <laughs> Ama Son iki haftadıra geleyim işte kendimle alakalı. Şimdi yeni bir işe başladım ve bu hayat koşuşturması beni öyle bir noktaya getirdi ki oradan çık oraya git falan. Sanki İstanbullu bir hayatı Ankara'da yaşıyormuşum gibi hissettim. Yani ne demeye çalışıyorum? Önceden çok daha sakin evde bir şeyler yapıyorken birden iş hayatına atılmak, iş hayatının içinde de işte sabah kalk, dolmuşa bin, yarım saat git. Yarım saat sürmüyor genelde ama yirmi dakika neyse on dakikada yürü ve bu rutine alışmaya çalışıyorum. Yani şunu demeye getiriyorum. İstanbul'da insanların çok aşina olduğu, çalışmıyor olsalar bile aşina olduğu bir sistemi biz çalışıyorken yaşıyoruz. Onu da kısmen yaşıyoruz.
Evet, evet.
Evet. Evet evetten fazlası var gibi.
<chuckles> Eee, ben ne söyleyebilirim bu konuda diye düşünüyorum şimdi. Eee, ya İstanbul bir kere bence çok çok güzel bir kent zaten. Yani o, o konuda herhalde bütün dünya hemfikirdir. Şahane bir şehir. Ama eee, çok bana kaotik geliyor. Yani e, ben de uzun süre kalmadım. Yani uzun süre kalmadım dediğim her gittiğimde üç dört gün, üç dört gün, üç dört gün hep öyle kaldım. Ama bana ilk günden sonra ya ilk gün her seferinde büyüleniyorum şehrin karşısında. Ya diyorum bu nasıl bir yer böyle burası?
<laughs>
Ve hayran kalıyorum. Sonra <chuckles> başlıyor o kaos, o e, İstiklal Caddesi'nde, o Taksim'de, Beyoğlu'nda e, belki hepsi aynı yerdir bu arada, aynı yer olabilirler.
Evet, bunlar çok yakın yerler.
<chuckles> Orada bir yürümeye başlıyorum mesela. Sonra o kalabalık üzerime üzerime geliyor. O herkes çok farklı mesela. Yani Ankara'daki marjinal tanımıyla İstanbul'daki marjinal tanımının da aynı şeyi karşıladıklarını zannetmiyorum mesela. Yani bu asla rahatsız olduğum bir şey değil. Farklılıklar çok güzel. Hepsi birbirinden hoş, iyi. O ayrı bir konu. Ama hani böyle kendimi küçük bir çocuk gibi hissediyorum.
<laughs>
İlk kez saçı öyle olan birini görmüşüm mesela. İlk kez o renk bir saç görmüşüm falan.
Hmm.
Bunlar hep İstanbul'da benim için mesela.
Ya da şöyle bir şey var mı?
İstanbul ben
Çok pardon böldüm gibi oldu ama şöyle bir şey var mı? Ankara'da yürüdüğün sokaklara ve insanlara alıştıkça aslında farklı, yani körleşiyorsun konusunu hep konuşuyoruz ya. Körleşiyor musun aslında Ankara'da? Belki orada da burada da öyle bir saçı olan biri var ama <laughs> fark etmiyorsun belki.
<chuckles> Ya tabii yani ben zaten hani saç diye çok basit bir örnek verdim de hani benim için özellikle o lisede gittiğim zamanlar mesela hani böyle çok farklı şeylerdi yani benim gördüklerim, o giyim tarzları, insanların saçları, ne iyi ne güzel ne hoş, o ayrı bir konu dediğim gibi ama böyle bana o kadar farklı gelmişti ki herkes, her şey.
Hı hı.
Onun o şeyden farklı olduğunu düşünüyorum ya. Yani Ankara'da ona kör olmakla çok alakası yok bence. Yani en azından benim deneyimim için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ee, İstanbul benim için gerçekten farklı bir yer yani. Böyle dediğim gibi gidip ilk gün hayran kaldığım, sonrasında o kaosundan çok korktuğum, e, ama bir yandan farklı insanlar, farklı şeyler, farklı mekanlar görmek açısından da şahane gelen bir yer benim için. Ama katılıyorum, çok farklı bir koşuşturmacası var İstanbul'un ki bence trafik falan açısından özellikle Ankara'da çok yaklaştı İstanbul'a diye düşünüyorum. Yani ben hani ya mesela yolumun üzeri Konya yolundan gidiyorum mesela sabah ve o Konya yolu, aman tanrım, yani ben üniversitedeyken de Konya yolunu kullanırdım mesela.
<laughs>
Hiç ben bu kadar trafik olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım depremden sonra da çok göç aldı Ankara bildiğim kadarıyla.
Evet.
O yüzden böyle trafik de korkunç. Yani resmen şehir artık kaldıramıyor bu trafiği diye düşünüyorum, yani bilmiyorum. Ama her yerden her yere gitmek eskisi gibi değil bence. Yani o şehrin bir ucundan bir ucuna bir saatte, belki gecenin ilerleyen saatlerinde çok boşken gidilebilir ama şu an ne yazık ki o süre çok uzadı diye düşünüyorum yani. Biraz tatsız, çok da sevmiyorum trafiği. Kimse sevmez de ben böyle ekstra gıcık oluyorum trafiğe.
Hı hı.
O yüzden eee, <laughs> bilmiyorum yani böyle biraz karışık hissediyorum şu an Ankara'nın trafiğine karşı.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir denklem var aslında. Ankara'da sorunlu olan en büyük şey İstanbul'a kıyasla her yolun Kızılay'a çıkıyor olması ve Kızılay'dan bir dağıtımın sağlanması. Yani yüzyıllardır mı böyle arkadaş, yani bunu değiştiremez miyiz? Bence çok kolay değiştirebiliriz. Yani buradan bir hat senin evinden seni iş yerine götürebilmeli ki İstanbul'da bu o kadar iyi ki hani normalde yani yan yana yürümeye şey yapacağın yollarda, incecik daptar yollarda otobüs geçiyor. Tabii ki bu kaza olduğunda falan felakete dönüşüyor İstanbul'da ama yani Ankara'da geniş yollarımız var. O yollar içerisinde bütün yollar Kızılay'a çıkıyor. Kızılay'dan sonra da ikinci bir şeye binip sen işine gidiyorsun. Hani burada aslında Ankara'nın e, ulaşım planlamasında bir problem var ve e, sana katılıyorum bu Konya yolu mevzusunda ve göç aldı ve büyüyor Ankara. Göç almasının en kolay yani anlayabileceğimiz tarafta işte kiraların çok acayip artması. Tabii ki her yerde artıyor ama Ankara'da ev kiraları bu kadar uçuk hiçbir dönemde olmamıştı. Ee, tabii ki göç alıyor, öğrenci geliyor, bir sürü şey var. Ama şöyle bir denklem de var. İkinci bir denklem. Öyle bir zaman aralıkları var ki biraz öncesinde çok rahat gideceksin ya da biraz sonrasında. Yani sen hep <laughs> böyle trafiğin pik yaptığı bir anı hedefliyorsan ya da genel rutinin oraya denk geliyorsa bu senin için yorucu.
<laughs>
Ama ben kendimden şöyle örnek vereyim. Ben bir dolmuşla Kızılay'a gidiyorum ve Kızılay'dan yürüyorum sonra. Kızılay'a gittiğim saati biraz önceye alsam bu sefer çok daha boş olacak ama biraz sonraya alsam bu sefer trafikte beklemek zorunda kalacağım. Böyle trafiğin şiştiği anlara denk gelmemeye çalışıyorum. Tabii senin durumunda sen iki tur gittiğin için şey oluyor sana. e, Yol belki zaman kısalacak ama uykun azalacak.
<laughs> gibi.
Evet, evet.
Ya da çok erken gitmiş olacaksın bu sefer.
<laughs>
O da iyi bir şey değil.
Evet, haklısın. <laughs>
Bir de şeyi söyleyeceğim ya, unutmadan onu söyleyeyim. Bu farklı kişileri görme meselesine İstanbul'dayken veyahut başka bir şehirdeyken çok katılıyorum. Ama şöyle bir teorim var. Bence orada yaşamaya başlasak oradaki farklılıkları daha az görmeye başlarız. Hani
Tabii tabii, ona katılıyorum ben de.
aynen körlükten kastım oydu aslında.
Yani
Körleşmekten.
ha, o zaman o zaman ben de katılıyorum. Ben farklı bir şey anlamıştım.
Hı hı.
Ee, o zaman haklısın. Yani bence de bir yerden sonra o çok farklı gelen şeyler farklı gelmemeye başlıyor ki düşünüyorum yani bir çocukken Kızılay'da yürüdüğümde gördüklerimle, şaşırdıklarımla şu an bir değil. Şu an birçok şeye şaşırmıyoruz artık yani.
Evet.
Hani göz alışıyor hem ya bir de sosyal medyanın da bunda çok etkisi var. O- Sosyal medyada o kadar olur olmaz her şeyi görüyoruz ki artık böyle gördüğümüz şeyler o kadar da şaşırtıcı gelmemeye
Hı hı. Evet. Evet, katılıyorum.
da görmüştüm benzer bir şey.
Şey hı hı. Şeyde yani Türkiye'de yaşıyor olmak bizi <laughs> bir noktada her zaman şaşırtıyor.
Evet, evet, doğru. <laughs>
Öyle. Tabii aşırı böyle kafamda bir şeyleri bir kutuya koymadığım için çok dağınık konuşmuş olabilirim ama bence İstanbul ve Ankara arasında kısa bir bağlantı kurduk.
Evet, evet, bence de. Ki bunun üzerine daha çok konuşulur. Böyle gidip belki daha uzun süre kaldıktan sonra İstanbul'da özellikle biraz daha oranın günlük yaşamını deneyimledikten sonra daha da farklı şeyler çıkar.
<laughs>
Belki bir gün öyle de yaparız.
Evet, tabii neden olmasın. Benim şöyle bir varlık tanımım var. Varlık tanımı biraz havalı gibi duruyor ama varlık dediğim istediğim, ulaşmak istediğim varlık e, açısından bir varlık tanımım var. İstediğim herhangi bir şehirde herhangi bir etkinliğe katılıp gelebilecek bir pozisyona <laughs> sahip olmak. Mesela İstanbul'da bunlardan biri ki orada çok fazla etkinlik oluyor ve çok iyi etkinlikler oluyor.
<laughs>
Ki İstanbul'a gitmek hala bir noktada ekonomik sayılabilir.
Evet,
Dolayısıyla gidilebilir, gelinebilir. Bunları konuşuruz yine.
evet, bence de.
O halde görüşmek üzere.
Görüşürüz.